Merhaba arkadaşlar, ben Burak Ege. Bugün serimizin e, Wipeout birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, butonumuza bastık. Ve Wipeout başlamıştır. Düşmemeye çalışacağız. Yumruk duvarı var. En sevmediklerimden biri. Düştüm. Ama geçeceğiz. Vay be. Şimdi nereye geçeceğiz? Şuraya geldik. Butona bastık. Ne oluyor dedik. Biz nereye gideceğiz? Evet. Diyoruz. Hop. Evet. Hop. Yine başarılı. Yine başarılı bir atlayış. Olmayabilir oldu. Aslında çok kolay bunlar. Bazılarını zor geliyor. Ve düştük. Şimdi çık çıkacağız. Bir daha başlayacağız.
Selam.
Bir defa daha suya düşersek diğerine geçeceğim. Yine öldük. Ve karşıya karşı tarafa geçeceğiz. Yüzüyoruz. Evet, şimdi karşıya geçiyoruz. Tabela, tabelamıza bastık. Bir şey olmadı. Ay be, çok kolay. Allah.
Aa. Lan ne oluyor? Evet, başarıyla bir geçiş. Bu ne? Hayır. Düştük. Burada ne yapacağız? Ben bundan anlamayayım. Galiba. Zıpladık, olmadı. Ve diğerine geçeceğiz yapamadığımız için. Ne yazıyor bakalım.
Hard tabii. Zor mu?
Zor modda oynuyoruz. Çok zor ya. Bu ne ya? Lan ne oluyor? Heh. Oluyor gibi. Evet, başarılı. Buzlar var. Her an ölebiliriz. Çok kaygan çünkü. Bu benim ilk video çekişim. Diğerki videolarda çok iyi olacak. Evet, bir zıplayış daha başarılı. Evet, atlayışımız başarılı. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Arkaya doğru gidiyoruz. Vay be, biz buradan gelmiştik. Oyun kası. Evet, güzeldi. Ve Wipeout. Wipeout.